Merhaba, ben Halil. Ee, Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisiyim. Ee, üçüncü sınıfta okuyorum. Ee, bölüme iki bin on sekizde başladım ve severek devam ediyorum. Heykel bana göre sanat dallarının babası gibi bir şey. Ee, ve malzemeyle, üç boyutla, e, alakalı olduğu için kendimi daha çok sanatın içerisinde hissediyorum. Bu yüzden, e, heykel sanatını tercih etmemdeki, e, ana sebep bu. E, heykel sanatıyla ilgilendiğin zaman malzeme çeşitliliğinden dolayı diğer sanat dallarıyla da, e, ilişki kurabiliyorsun ve daha çok yönlü çalışabiliyorsun. E, Güzel Sanatlar Fakültesindeki ilk eserim bir reprodüksiyon. E, bir kafatası heykelini modellemiştim. E, bu modellemeyi çamurla yaptım. Kullandığım malzeme çamurdu. Kilden, kırmızı kilden, e, faydalandım. E, ilk eserim bu oldu. Bu eser üzerinde çalışırken kafatasını, insan kafasının anatomisiyle, e, ilgili çözümlemeleri öğrendim ve büst yapımında ya da diğer portre çalışmalarında, e, etkili oldu bu iş. Daha çok metal malzemeyle çalışıyorum. Yani çelik, demir ve türevleriyle ilgili, e, malzemelerle haşır neşirim. Ama Türkiye'de malzeme konusunda malzeme fiyatları pahalı olduğu için birçok malzemede sıkıntı çekebiliyorsun. Özellikle üniversitelerdeki, e, bütçe sıkıntısından dolayı, yani malzemeye ayrılan bütçe probleminden dolayı malzemeye ulaşmak biraz problem. E, ama okul ya da kendi bütçem el verdiği takdirde genellikle metal malzemeye yöneliyorum. Türkiye'de heykel sanatı diğer sanat dallarıyla, e, da ilişkili olarak biraz özensiz. Yani toplumun sanata bakış açısı yetersiz olduğu için, e, heykel sanatı da biraz geri kalmış durumda. Ama, e, sanatla uğraşan kişiler, yani özellikle heykel sanatıyla uğraşan kişiler bir malzeme bulup onunla ilgili çalışmalar yapabiliyor. Ama dediğim gibi genelde, e, ülkede sanata bakış yetersiz olduğu için Heykel sanatında daha özenli e, olmasını istiyorum diyebilirim. Ülkede sanat geri kaldığından ötürü heykel sanatı da biraz geri. Onun dışında e, takip ettiğim Kuzgun Acar e, var ve Osman Dinç. Onlar da metal e, çalışan sanatçılar ve gayet başarılı sanatçılardı. E, yaşayan Mehmet Aksoy e, önemli bir sanatçı benim için. E, kendisini takip ediyorum, çalışmalarını takip ediyorum. Böyle. Diğer bütün sanat dallarını ve e, ekonomiyi etkilediği gibi heykel de çok etkiledi. Ama bizim şöyle bir avantajımız vardı pandemi döneminde, pandemi sürecinde. E, bizim fakültemiz açık kaldı heykel bölümü olarak. E, bölümümüz bir inisiyatif alarak açma kararı aldı ve biz e, pandemi sürecinde de okulumuza devam edebildik. Bu yüzden çalışmalarımıza devam edebildik. Yani pandemi süreci bizim için biraz daha e, rahat geçti diyebilirim. Çünkü ülkenin genelinde olduğu gibi kapalı kalmadık ve burada arkadaşlarımızla sanatımızı icra etmeye devam ettik. Bu yüzden bizim için biraz daha avantajlı geçti. Hem sanata hem de bir meşgaleyle e, haşır neşir olduğumuz için e, o bunalımı çok yaşamadık. O kapanmayı çok yaşamadık ve e, bizim açımızdan güzeldi. Okul bittikten sonra da kendi alanımda devam etmek istiyorum. E, heykel sanatına, Türkiye heykeline, Türk heykel tarihine e, yönelik çalışmalar yapmak istiyorum. Yani tabii bir ölçüde kendimi bir heykel sanatçısı olarak görüyorum ama e, ben tam olarak bir heykeltıraşım ya da tam olarak bir sanatçıyım diyemem. Ben hala bu disiplini almaktayım ve e, kendimi bu yönde geliştirmek istiyorum. E, ne olursa olsun sonuna kadar, hayatımın sonuna kadar bu işle ilgilendiğim, ilgilendiğim süre boyunca e, artık mütevazılık mı dersiniz ya da başka bir şey mi dersiniz bilmiyorum ama kendime tam olarak sanatçı diyemeyeceğim. Çünkü e, insanın hayatı boyunca öğrenen bir varlık olduğunu biliyorum. Bu yüzden tam anlamıyla e, o disipline eriştim ya da o hazza, o doyuma ulaştım dediğim zaman heykel sanatçısıyım diyebileceğim kendime. Tabii e, bunu özverili çalışma ve e, süreklilik gösterecek. Yaptığım işler bu işin içinde olan insanlar tarafından eleştirildiği zaman diyebilirsiniz. Yani e, sanatçı olan insanlar tarafından eleştiriye açık mıyım, e, eleştiriliyor muyum ya da e, İşlerim övülüyor mu? O zaman heykel sanatçısı olup olmadığım tartışılabilir.